Sizin binanız yıkılıyor.
Bu binanın, bu binanın yapılışında ben burada yönetimdeydim. Ee, aşağı yukarı ben on yedi on sekiz yaşlarında zaten bu avcılığa başladım. Hadi yirmi senede doksan, doksan bir yaşındayım. yetmiş seksen senelik mesele, yetmiş senelik mesele. Yani bu binanın yapılışında ben buradaydım. Daha içinin düzmesi yoktu. İçinin düzmesini falan hepsini biz yaptırdık. Bu taş taşıdık sırtımızdan bilmem ne, kum getirdik bilmem ne. Burada Çakır Niyazi'nin başkanlık devrinde. Çakır Niyazi başkandı, ben burada yönetimdeydim, katiptim. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu bina yıkılmaz. Bu bina yıkıldığı zaman yazık yani, bu millet, millete yazık. Biz emeklerle yaptık bu binayı, emeklerle uğraştık. Ha. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha söyleyeceğim çok var, lüzum yok. Binanın yıkılmasını istemiyoruz. O kadar.
Dikili Avcılar ve Avcılar Derneği kuruluş tarihi otuz sıfır sekiz bin dokuz yüz otuz yedide dedelerimiz kurmuş. Biz İzmir Büyükşehir Belediyesi burasını kamulaştırmak istiyor. Fakat biz bu kamulaştırmaya karşı karşıyız. Tüm avcı camiası kamulaştırılmasını, kulübümüzün yıkılmasını istemiyor. Avcı camiası olarak bir imza kampanyası düzenlemiş bulunuyoruz.
Evet. İlgili yerlere müracaatınız oldu mu?
yirmi iki Aralık'ta Büyükşehir beni davet etti. Avukatımla birlikte Büyükşehir'e gideceğiz.
Evet, gideceksiniz.
Evet.
Sizin isteğiniz binamızın yıkılmaması.
Yıkılmaması, avukata, avukat da tuttum zaten. Uğur Köken'i. Gerekli şeyleri verdim. O bizim savunmamız.
Tamam.